Dejavu selam ben Umut. Ne haber? Nasıl gidiyor YouTube? Nasılsın? Keyifler nasıl? Ati242'nin Shoote Shoote parçasına bakıyoruz. Bakalım nasıl bir parça olmuş? Ben de niye böyle bir konuşma tarzına geçtim bilmiyorum ama hadi bakalım. Siz yorumlara ve beğenilere çökerken, yumruklarken, patlatırken ben de şarkıya geçeyim. Let's go.
Senin kız Rolex ara, çöl istedi para. Çektim altıma Prada, yaşa sadık kal plana. Yapma tatava, yanar zigzava, şaka değil. La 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 la, yapıştır sigara dopamin. Oh boy, oh boy, viski cola Marlboro Red. Hotel ve suite model, günde 25 bin rulet. Audi coupe shoote shoote. Avukat dört tane ofiste. Promil yüksekken hiç yanaşma dega, ben hiç gezmedim poliste. Hatunu aldım Gucci bikini, kalçası XL istemem skinny. Sakladım her şeyi çantasına, sonra da göz kırptım başkasına.
Sına ateşledim, duman nefesledim, gözlüğü taktım ve gülümsedim. Hala ekipte herkes hala logo.
Buz mavisi
Sicerim pantolon.
Boy, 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 Audi coupe shoote shoote boy, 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 Audi coupe shoote shoote.
Oy! Ne güzel bitmiş lan bu. Dipten dipten girdi. Bak.
Boy, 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 boy,
Bak.
Audi coupe shoote
Shoote. Dedi ati shoote shoote ritimleri bu te. Ya falan dur. Bak şurada azıcık sesini kısacağım, deneyeceğim. Çok güzel girdi oğlum. Bak. Shoote shoote ritimler bu ke hepsini buldum. Cira cura yakala kule. Paraları saysan nereye gude. Hey albüm nerede ati dedim ki katli paraları yaslı arkasına doğru bu. Hepsi Banzi ya da Mercedes Benz'i arkasına yaslandı ritimler koltuk misali sanki ne bok yediği bilinme. Neyse tamam. Çok olmadı ya.
Arka koltukta Paula, tabak yanar araç modu sauna. Ey, Kestim bilet kasada 10 kilit. Ati T-Rex kafada no limit. Blackout pitbull no shivaba. Criminalo I'm sorry mama. Shoote shoote Osi baba. Her gün arkamda 10 pirana. Büyük konuştun ama yedin veto. Ati superstar Edin Dzeko. Boy, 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 Audi coupe shoote shoote boy, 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 boy,
Bu arada parça o kadar iyi olmamış. Ben çok kaptırdım kendimi ama eğleniyorum şu anda. Parça o kadar iyi değil.
Audi coupe shoote shoote.
Beat'in girişi çok iyi olmuş ama onu kim düşündüyse helal olsun ya. Efecan ya. Edin Dzeko, evet kaçırmadım onu da. Tepki alır seni bu gidişle ne alaka? O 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 falan. Güzel güzel. Nice hocam. YouTube. Ben parça neyse öyle işte yani. Beğendim mi beğenmedim mi ben de anlamadım. Çok parçanın vibe'ına kaptırdım gittim gibi oldu. O zaman YouTube kendine dikkat et. Beğen ve yorum at. Seni cool boy. Neyse hadi kendine dikkat ediyorsun gerçekten de ya da etmiyorsun. Bu da kimsenin umurunda değil. Bunu da unutmuyorsun. Bye bye. Peace.